Şimdi geçen gece bundan dört beş gün önce e, tam şurada görmüş olduğunuz üzere şu tarafta bir yerde çocuk yola çıkacakmış. on dört on beş yaşlarında bir çocuk. Bir tanesi de yol kenarına gelmiş böyle, görmüş onları herhalde sokağın başından gelirken. Lavuk arabanın içinden sikini göstermiş çocuğa. Tam şurada ileride sikini göstermiş. Gece saatleriydi, on beş yaşlarında falan. Baktım ağlaya ağlaya bizim oraya doğru koşuyor, evin oraya doğru. Ben de balkondayım. Dedim ne oldu lan dedim. <clears throat> Bir dakika bekle geliyorum dedim abicim. Ne oldu dedim, geliyorum dedim. İndim aşağıya. Pardon, ilk camdan ne oldu abicim dedim, niye ağlıyorsun dedim. Abi dedi, bir adam dedi bana sikini gösterdi dedi. Çocuğu da tanımıyorum. Çocuk şapkalı böyle, yüzünü tam göremedim yani. Geliyorum bekle dedim. Nerede gösterdi? Abi dedi şu son sokak var dedi. Keçileri dedi şey yapıyorlar dedi. Ee, ne onun ismi? Otluyorlar dedi. Tam burayı söylüyor. Bu son sokak, sokağın sonu dedi. E dedim. <clears throat> Tam dedi o döndüm köşeden dedi yola doğru çıkacaktım dedi. Adam arabanın içinden bana sikini göster dedi. Ben de arkadaşlar dün sabah saatlerinde buraya geldim. Kafayı takmışım, anladın mı? Burada böyle erkek çocuğuna sikini gösterdi diye lavuk. Erkek çocuğuna sikini gösterdi diye sabah saatlerinde buraya geldim. Böyle yaptım arabalara, tırlara falan. Hani bir tanesi iş olsa binsem arabasına <clears throat> zırt zırt yani. Çocuk hatırlamıyor, arabayı da hatırlamıyor. Abi diyor suratını da hatırlayamıyorum diyor. Arabanın içinden diyor bana diyor sikini gösterdi. Ben de her gün dün geldim buralara böyle. Buralarda takıldım ki orospu çocuğu çıkar belki diye, anladın mı? Düşer tezgahıma diye. Düşmedi. Ben zaten balkondan aşağıya eve indim, evden indiğimde çocuk gitmişti. Yani çocuğun suratını bile hatırlamıyorum.